Attım tuttum, attım tuttum, attım tuttum.
Bir.
Attım tuttum, attım tuttum.
Bir rakam daha vereceğim size. İki.
Attım tuttum, attım.
Yine bir şey daha söyleyeyim.
Tuttum.
Üç.
Attım tuttum, attım tuttum.
Bir rakam daha vereceğim size. Dört.
İktidara gelmek istersen atmaya tutmaya gerek yok. Olmayacak işleri söylersen yatsıdan sonra vaktin yok. Halka kendini bir sevdirsen vaat vermeye gerek yok. Millet seni bir sevdi mi başka hiçbir şeye gerek yok.
Az önce söyledim, yine söylüyorum. Bir.
Attım tuttum, attım tuttum, attım tuttum.
İki.
Attım tuttum, attım tuttum, attım tuttum.
Üç.
Attım tuttum, attım tuttum, attım tuttum.
Dört. C H P'nin iktidarında Orta Doğu'ya barışı getireceğiz. Kökünü kazıyacağız, kurtaracağız. Kazıyacağız, sıfırlayacağız. Kazıyacağız, geçireceğiz ve sıfırlayacağız. Yine bir şey daha söyleyeyim. Bir, iki, üç, dört.
İktidara gelmek istersen atmaya tutmaya gerek yok. Olmayacak işleri söylersen yatsıdan sonra vaktin yok. Halka kendini bir sevdirsen vaat vermeye gerek yok. Millet seni bir sevdi mi başka hiçbir şeye gerek yok. Attım tuttum, attım tuttum, attım tuttum.
Kazıyacağız,
Attım tuttum, attım tuttum, attım tuttum.
sıfırlayacağız.
Attım tuttum, attım tuttum, attım tuttum.
Kazıyacağız,
Attım tuttum, attım tuttum, attım tuttum.
Her şeyi yapacağız.